Sağlık Olsun da hap bilgilerle tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz psikiyatri uzmanı Çağdaş Çilingir. Çağdaş Bey merhabalar. Ee, sigara içen bir kişiye bağımlı diyebilmek için ne gibi belirtilerin olması gerekir?
Merhabalar. Ee, sigara kullanan bir kişinin bağımlı diyebilmemiz için e, psikiyatrik açıdan e, değerlendirdiğimiz belli kriterler var. E, bunu biz tanı kitapçığı dediğimiz D S M sistemine göre e, karar veriyoruz. E, buna göre e, D S M beşe göre e, bir yıllık süre içinde e, sayacaklarımdan en az iki tanesinin e, hastada sıkıntıya yol açması gerekir. E, ilk olarak tasarlanandan daha çok miktarda e, sigara kullanma durumu. İkinci olarak e, bu sigara kullanım durumunun e, toplumsal, e, ailevi ya da eğitim, işle ilgili durumlarda sıkıntıya yol açması. E, bu üçüncü olarak sigara kullanımının e, bu kişide yapması gereken şeylerin önüne geçmesi. Mesela işini ya da arkadaşlarıyla olan ilişkilerini, bir toplantısını ya da bir şeyi erteleyip sigara kullanması gibi. E, dördüncü olarak aşerme durumunun olması. E, beşinci olarak e, bu durumun e, sigara kullanım durumunun kendisine fiziksel ve ruhsal olarak rahatsızlık vermesine rağmen devam etmesi. E, altıncı olarak da bu sigara kullanımının e, gitgide artması, yani tolerans dediğimiz durum, e, aynı etkiyi alabilmek için daha yüksek miktarda sigara içmesi. Son olarak da sigara içmediği zaman belli yoksunluk belirtilerini göstermesi durumuna göre e, karar vermekteyiz.
Sigara bağımlısı kişi e, tedavi almayı düşündük, düşündüğü andan itibaren e, belli yoksunluklar yaşadığını belirttiniz. E, bu yoksunluklar nelerdir?
Kişi sigara içmediğinde belli yoksunluk belirtileri oluşur. Bu yoksunluk belirtileri genellikle dört yirmi dört saat içinde başlar. Üçüncü günden itibaren azalmaya başlar e, ve üç hafta içinde tamamen kaybolur. E, bu belirtilerin başında artan iştah ve kilo artışı gelir. E, sinirlilik, kaygı, onun dışında konsantrasyon kaybı, e, huzursuzluk gibi belirtiler ön plandadır. E, sigara bağımlılığı tedavisi için e, illa bağımlılık kriterlerini karşılaması gerekmiyor. E, sigara az da olsa kullanan insanlar bağımlı, e, tedavi almak isterlerse biz tedavi başlıyoruz. E, tedavinin e, karar verebilmemiz için en önemli kriterlerden biri günde içtiği sigara miktarıdır ve e, ilk uyandığında ne kadar süre sonra sigara içiyor, e, ona göre karar veriyoruz. Özellikle günde on sigara ve üstünde kullanan ve e, Uyandıktan yarım saat içinde sigara içmeye durumunda kalan kişilerde tedavi kaçınılmazdır. E, bu tedavide öncelikli olarak e, davranışsal müdahaleler yapıyoruz. Hani kişinin e, çevresel şartlarında düzenlemeler yapılması konusunda kişiyi motive ediyoruz. Bunlar ne olabilir? İşte sigara hatırlatıcı durumları ortadan kaldırmak. Mesela kül tablasını e, ortadan kaldırabiliriz. Onun dışında kahve içtiği zaman sigara aklına geliyorsa kahve ile sigara arasındaki süreyi değiştirmek, arada yarım saat sonra içmek gibi şeyler yapılabilir. Onun dışında sigara içmesi arkadaş ortamından kaynaklanıyorsa arkadaş ortamı ile ilgili belli değişiklikler yapılabilir. E, bu tarz durumlarda e, hasta e, motive olup bırakabilirse e, diğer aşamaya geçmiyoruz ama e, eğer bu yeterli gelmezse belli tedavilerimiz var bu farmakolojik olarak. Bu tedavileri e, hastanın e, kendi durumuna, hastanın isteğine, e, hastanın sağlık durumlarına göre belli ilaçlar var. E, o ilaçları e, önerilen sürelerde kullanıyoruz ve bu süreler içinde belli aralıklarla takip ediyoruz. Takiplerde sigara içen kişinin motivasyonunu ölçüyoruz e, ve gerekirse ek önlemlerle aralarda müdahalelerde bulunabiliyoruz.